Bugün bazı insanlar, bulunduğum ortam İslam'ı yaşamama müsaade etmiyor diyerek imanlarını tam anlamıyla yaşamakta zorlandıklarını söylüyor. Çevre baskısı, modern hayatın getirdiği zorluklar veya ailevi ve toplumsal engeller sebep gösteriliyor. Ancak burada kendimize şu soruyu sormalıyız. Gerçekten ortam mı engel, yoksa biz mi bahane üretiyoruz? Hazreti Asiye, tarihin en büyük zalimlerinden biri olan Firavun'un sarayında yaşıyordu. Sadece bir diktatör değil, kendisini ilah ilan eden, iman edenleri acımasızca katleden bir hükümdarın eşi olarak bu ortamda hayatını sürdürüyordu. Onun karşılaştığı baskıyı, tehditleri ve işkenceyi düşündüğümüzde, bugün bizim yaşadığımız zorluklar gerçekten de bir mazeret mi? Hazreti Asiye, Firavun'un sarayında bile imanını korudu. Bizim iş yerinde, okulda veya toplum içinde İslam'ı yaşamamız neden imkansız olsun? Allah'a olan bağlılık, mekanla veya çevreyle sınırlı değildir. Gerçek iman, her şartta Allah'a teslim olmaktır. Eğer biz İslam'ı yaşamak istiyorsak, bunun için ortamın değişmesini beklememeliyiz. Hakiki iman, şartlara rağmen var olmayı başaran imandır. Hazreti Asiye'nin cesareti bize gösteriyor ki, en zor şartlarda bile Allah'a bağlı kalabiliriz. Önemli olan, bahane değil iman ve kararlılık ortaya koymaktır.